Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz, fakir fukara gene süper bir videoyla karşınızda. Videomuza geçmeden önce bildirim zilini açmayı, bir like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Videomuza geçiyoruz. Efendim, ünlüler camiasından, bizim camiadan bir dönem AKP'den milletvekili olup mecliste uyuma şerefine nail olan Uğur Işılak'ı Allah'a şükür hepimiz tanıyoruz. Uğur Bey Öz Eleştiri isimli bir parça çıkarmış. Tabi bu parçayı Mart ayında çıkarmış. Ancak ülkemizde dolar ve euro yükselmeye başlayınca parça tekrardan gündeme gelmiş. Birilerinin bu parçadan haberi yokmuş. Sosyal medyada paylaşılınca ooo Uğur'a ne oldu da AKP'yi eleştiriyor gibi tepkiler geliyor. Efendim neymiş orada insanlıktan dem vurduk, şunu kullandık, bunu kullandık, ölüyü kullandık falan filan diyormuş da işte burada AKP'yi kastediyormuş gibi bir şeyler oluyor ya arkadaşlar. <laughs> Ya Uğur Bey yani artık siyasete atılmış, meclise girmiş, mecliste uyumuş, tam bir AKP'li olmuş bir zat. Tamam mı? Artık Uğur Bey'in bu tarz parçalar çıkarmasına bakmayın. Yarın reisimiz arar. Alo, he, Uğurcuğum der. Uğur Bey de buyur reisim der. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya der. İyi buyur emret reisim der. Ha. Ya seçime gidiyoruz ha. Anladın. Ha parça ha, aynen aynen. Bu sefer Porsche değil ha. <laughs> Mercedes veriyorum der. Uğurcuğum parçayı yapar. Mercedes'i kapar. Biz de avucumuzu yalarız. Yani onun için çok şey etmemek lazım. Düşündürücü. Sosyal medyada İzmir depreminin ardından depremi zinaya, depremi imansızlığa, Allah'a inanmamaya bağlayan, insanları tahrik edenlerle ilgili kolluk kuvvetlerimiz bir çalışma yapmış. Tam 69 kişiyi gözaltına almış ve üçünü tutuklamışlar. Diğerlerini serbest bırakmışlar. Ya arkadaşlar, İzmirli kardeşlerim, oturun kalkın önümüzdeki seçime dua edin. Ya önümüzde seçim olmayaydı o üçünü de tutuklatmazdık. Direkt serbest bırakırdık ama şimdi İzmir hani deprem olmuş olsa bile yarın öbürsü gün seçim sandığını insanların önüne götüreceğiz. Bir oy bir oydur. En azından bunları bir tutuklayalım, tamam mı? Üçü tutuklu kalsın. Bir hafta iki hafta olmadı bir ay sonra salarız gider. Zaten içeride bir sürü FETÖ'den tutukladığımız insanlar var. Çoluk var, çocuk var. Her yer tıklım tıklım dolu. 10 kişilik koğuşta 35-40 kişi kalıyor. Yani 10 kişilik koğuşta 35-40 kişi kalıyor. Doğru ha. Bu da doğru, evet. Düşündürücü. O nereden aklıma geldi? Ünlüler camiasından, bizim camiadan Türkan Şoray hanımefendi Türkiye ile ilgili ürkütücü bir tabloyla karşı karşıyayız. Evet. Kalbim Soma'da direnen maden işçileri için çarpıyor. Alın teri için yola çıkan insanların yanındayım. İşte işsizlik, gençlerin derdi beni çok mutsuz ediyor demiş. Böyle bir yorumda bulunmuş. AKP'li Ahmet Hamdi Çamlı, Çamuriyetçi, HDP PKK'cı, Amerikancı, İsrailci, emperyalist, işbirlikçi, tantanacı, uuu. Medya sahnesinin son artisti Türkan Şoray diye tweet atmış. <laughs> Ya oldu olacak doları, euroyu, altını da Türkan Şoray yükseltiyor de olsun bitsin yani, daha bir şey kalmamış burada. Bir de orada bak çok önemli, çamuriyetçi diyor. Ha, Cumhuriyete oradan aklı sıra giydiriyor. Adamın biri çok güzel bir yorum yazmış. Yarbay Özkan isimli biri. Çamuriyetçi deyip aklınca aşağılamak istediğin sistem seni cahil bir şoför parçası iken milletvekili yapıp aylık binlerce lira maaş ve sınırsız olanaktan yararlandırdı. Padişahın sarayında oğlan olma ihtimaline karşı bence cumhuriyetçi çok iyi bir yönetim şekli. Come on! Özkan iyi geçirmiş. <laughs> Anlar mı? Bence anlamaz. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Bak otur düşün. Sen bak evde iş bulamıyorsun. Bulduğun işte asgari ücret, asgari ücretle köle gibi çalışıyorsun. Böyleleri meclise giriyor, milletvekili oluyor, aylık 25.000 TL'yi cukkalıyor. Düşündürücü. Anayasa profesörlerinden AKP'li Burhan Kuzu koronavirüse, zıkkımın kökü hastalığına yakalandı, vefat etti. Şimdi Burhan Kuzu'nun vefatında siyasiler için, herkes için ancak siyasiler için büyük bir ibret var. 65-70 yıl yaşa, o kadar mücadele ver, haklı ol, haksız ol, önemli değil. Ölümüne bir ay iki ay kala sen kalk uyuşturucu baronu Zindaşti'yi serbest bırakmak için hakimi savcıyı ara. İşte ses kayıtları ortaya çıksın, medyaya yansısın olay, gazetelerde manşet ol falan. Bir ay sonra vefat et. Şimdi insanlar seni uyuşturucu baronunu serbest bıraktıran siyasetçi olarak anacak.
Yarın öbürsü gün bazı siyasetçiler gerek bu koronadan gerek doğal yollardan vefat edecekler. Ölümlü dünyada yaşıyoruz. O siyasetçileri de kimini işkence yapan, kimini zulüm eden, kimini zulme göz yuman, kimini hak yiyen, kimini insanların evini barkını elinden alan, kimini insanların ufacık arsasına konan, kimini kupon arazileri tamam mı milletten ucuza alıp tamam zenginliğine zenginlik katan diye anacağız. Kimini vatana ihanetten anacağız. Allah belanı versin diyeceğiz. Allah yattığın yerde rahat bırakmasın diyeceğiz. Çoluğuna çocuğuna beddua edeceğiz. Yani ölümlü dünya. Siyasiler için büyük bir ibret var. Ama en azından hani ibret alırlar mı diyorum da almazlar. Alamazlar. Bir kere harama bulaştın mı, bir kere pisliğe bulaştın mı, yarın öbürsü gün yargılanırım korkusu başladı mı, ibret alamazsın. Bu dünyada belki Burhan Kuzu yargılanmadı. Yargılansaydı suçlu olurdu, suçsuz olurdu bilmiyoruz. Mahkeme sürecinde vefat etti. Artık öbür tarafta hani Allah'ın mahkemesinde bakalım ne olacak. Düşündüm. Avusturya Viyana'da bir sinagoga saldırı düzenlenmiş. Maalesef vefat eden insanlar var. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Hani biz Türkçe konuşuyoruz. Bizi anlamazlar ama gene de biz üzerimize düşeni yapalım. Şimdi arkadaşlar sosyal medyada bazı videolar var. Videolarda işte oradaki teröristler Türkçe konuşuyor gibi şeyler algılanıyor. Orada kaçan insanlar da olabilir. Oradaki Türkler de olabilir. Yani sosyal medya curcunaya dönmüş şu anda. Twitter yıkılıyor. Yani arkadaşlar oradan reisimizin üzerine gelmeye çalışıyorlar. Bakın. Bu kadar olamaz ya. Ya bu kadar lanet olsun ya. Benim reisimden ne istiyorsunuz ya? Heh, soruyorum ne istiyorsunuz ya? Reisim bir tane kuşu bile incitmez ya. Heh? Bir tane çiçeğin yaprağı düşse, papatyanın yaprağı düşse üzülür hüngür hüngür ağlar benim reisim. Oradaki insanlar, orada bir sürü Türk var. Türkler kaçmıyor mu? Türkler de kaçarken bağırmıyor mu? Bağırıyor. Oradan reisimize yürümeye çalışıyorlar. Bir siyasetçinin biri reisimizin fotoğrafının üzerine bombayı koyuyor, işte üzerine terörist yazıyor, hakaret ediyor. Aradan bir hafta geçiyor. Burada böyle bir eylem oluyor. Sosyal medya üzerinden ya lütfen arkadaşlar ya lütfen böyle şeyler yanlış, doğru bulmuyorum. Yani Allah akıl fikir versin. Düşündürücü.
İzmir depreminin ardından sosyal medyanın gündemine BİM mağazalar zinciri düştü. İşte İzmir'de çöken binalardan birinin altında BİM varmış. İşte bu markette taşıyıcı kolonlardan biri veya birkaçı kesilmiş. Bundan dolayı da deprem olmuş, bina çökmüş, bunun sebebi BİM'miş falan. Sosyal medyadan tepki gelmiş. BİM açıklama yapmış. Herhangi bir taşıyıcı kolonu veya herhangi bir kolonu kesmedik. Bununla ilgili yasal işlem başlatacağız. Hakkımızı arayacağız falan. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Sen kalkmışsın. Yani ne yediği belirsiz insanlar müteahhit olmuş. Onlara git bina yap demişsin. Bina yaparken adam gibi incelememişsin. Tamam mı? Adamlar binayı dikmişler. Deprem olmuş. Sen kalkıyorsun orada çöken 20 tane binayı görmüyorsun. Bir tanesinin altında BİM var, onu görüyorsun. Ben çok değişik bir ülke ya. Vallahi insan hayatı o kadar ucuz ki. Ya bak, demirin tonundan, betonun metrekübünden daha ucuz insan hayatı. Onun için kimsenin umurunda değil. Bakmayın sosyal medyada muhalefetin bağırmasına, işte deprem paralarımız nereye gitti falan demesine. Mecliste beraber oturup meclis lokantasında beraber zıkkımlanan insanlar bunlar. Bunların hiçbirinin umurunda değil. Deprem paralarının nereye gittiğini zaten kendileri de biliyorlar. Heh. Yani bunlar sadece yaygara yapmak. Hani biz buradayız muhalefet olarak. İnsan hayatı ucuz bu ülkede. İnsan hayatının hiçbir önemi yok. Önüne gelenin müteahhit olduğu 60 liraya 70 liraya mal ettiği apartmanları 400'e 500'e sattı. Hatta 1 milyonluk apartman varmış. Ulan o bile çökmüş la. Duvarları muvarları yıkılmış ya. 1 milyon. Ne demek ya? İzmir'de 1 milyon iyi para ha. Adam iyi para kaldırdı. Kesin AKP'lidir, düşündürücü. Bir önceki videomuzda Tarım Bakanımız Pakdemirli'nin İzmir'e gidip deprem bölgesinde enkazın üzerine çıkıp kafasında baretsiz, ağzında maskesiz oradaki görevlinin elinden telefonu alıp kameralara poz vererek enkazın altında kurtarılmayı bekleyen Buse ile konuşmasını dile getirmiştik. Hatta sosyal medyada bayağı eleştirdiler. Vay efendim senin orada ne işin var falan filan. Efendim Pakdemirli demiş ki bununla ilgili çok büyük bir afet, her yer toz duman, kendimi bir anda enkazın üzerinde buldum. <laughs> Ya abi yok böyle bir şey ya.
<laughs> Ay şimdi. Alo. Hı. Ne yapıyorsun? Bekir, neredesin? Gittin mi? He. Şimdi bak yavaştan oradan enkazın üzerine çık, tamam mı? Ha? TRT seni çekecek ha. Ha. Ama böyle bir anda kendini enkazın üzerinde bulmuş gibi çık. Tamam, çaktırmadın ha. TRT sana odaklanacak, tamam mı? Oradan telefonu al, konuşuyormuş gibi yap, tamam mı? Kameraya poz vermeyi de unutma ha. Tamam. Ya çekinecek bir şey yok. Suçlu CHP'ymiş gibi yüz ifaden olsun. Kızarma mızarma yok, tamam. Ya zaten Süleyman Korona olmasaydı onu gönderirdim. Battaniye verirdi, sarılırdı millete. Hiçbiriniz sarılmıyorsunuz. Tamam hadi, hadi kapat, hadi, hadi. <laughs> Ya abi. Hadi diyelim ki sen bir anda kendini enkazın üzerinde buldun. Olur ya insanlık hali. Olay yanında seni çeken o yardımcı mı diyeyim ne diyeyim. O da mı kendini bir anda enkazın üzerinde buldu? Adam sana odaklanmış habire seni çekiyor. <laughs> Ya abi ya. Şimdi Amerika'da seçimler devam ediyor. Trump mu Biden mı kazanacak? Herkes kara kara düşünüyor. Piyasalar bu aralar bir iniyor bir çıkıyor. Dağılır euro, altın kafayı yedi yiyecek. Acaba kim kazanacak? Arkadaşlar Amerika'dan çok gizli bir bilgi geldi. Trump oy sayımı bitmeden zafer ilan edecekmiş. Evet arkadaşlar, benden duyduk demeyin. Tamam mı? Aramızda kalsın. Şimdi arkadaşlar Trump reisimizi aradı. Tamam mı? Reise dedi ki, reis dedi. Ya bu Biden dedi bana dedi nazar mı verdi dedi. Büyü mü yaptı dedi. Kafamı yastıktan kaldıramıyorum dedi. Reis de dedi ki ola dedi korona olmayasın. Biz mırdar. <laughs> Tamam mı? Ya yok dedi reis dedi ben onu geçen ay oldum dedi. <laughs> Dedi hayırdır ne oldu dedi. Vallahi kafamı kaldıramıyorum dedi. Bir oku üfle dedi. Tabi reisimizin nefesi kuvvetli olduğu için mübarek insan. Reisimiz başladı Sübhaneke, Ettehiyyatü, Felak, Nas, Yasin, Tebareke, Amme. Tabi reisimiz okuyor. Reisimizin ağzı açılıyor kapanıyor. Reis dedi ki ola dedi sana dedi göz değmiş nazar değmiş dedi. He. E ne yapacağız dedi. Biden böyle giderse dedi beni bayacak dedi. Come on baby yes yes reis dedi. Reis dedi ki ola dedi bak ben bu taktiği sürekli yapıyorum dedi. Ha. Benden duymuş olma dedi. Seçimler devam ederken dedi bir anda dedi çık dedi medyanın önüne ben kazandım dedi. He. <laughs> Tutar mı dedi. Ola dedi Türkiye'de tutturduysak dedi Amerika'ya da her türlü tuttururuz dedi. Biden Trump onun için çıkıp şey yapıyor. Ulan hatlar karıştı. Yalanımı unuttum anasını satayım.
Neyse siz anladınız, düşündürücü. Maliye Bakanımız Berat Albayrak yeni bir paket açıklamış ya da pakete benzer bir şey. Daha fazla üretim, istihdam, ihracat hedefiyle çıktığımız ekonomik dönüşüm yolculuğunda emin adımlarla ilerliyoruz. <laughs> Ya hemen altına yorumları giydirmişler. <laughs> Abi sen bir daha hiçbir şey açıklama falan filan. Sen söylediğine inanıyor mu falan filan. Hakikat mi falan. <laughs> Abi yapmayın ya. İşte dolar şu kadar oldu, euro bu kadar oldu, altın şu kadar oldu falan diyorlar, tepki gösteriyorlar. Ya arkadaşlar, adam açık açık söylüyor zaten. Diyor ki ekonomik dönüşüm yolculuğu. Yani diyor ki bak, bizden önce ya da bizim ilk zamanlarımızda üretimimiz iyiydi. Tamam mı? İstihdamımız da iyiydi. İhracatımız da iyiydi. Sonra ne oldu? Dönüşüm yaptık diyor. Yani ne oldu? Biz döndük diyor. Dönünce ne oldu? Üretim kötüye gitti. İstihdam kötüye gitti. İhracat da kötüye gitti. Ne adam doğruyu söylüyor. Yani bunu bile yanlış anlıyorsunuz. Adam doğruyu söylese suç. Doğruyu söylemese gene suç. <laughs> Düşündürücü. İzmir'deki depremde yıkılan binalarla ilgili aralarında müteahhitlerin olduğu 9 kişiyi gözaltına almışlar. Günah keçilerimiz müteahhitler oldu demek ki. Ne olacak sonuç? Sonuç aralarından birini seçerler. Derler ki kardeş bütün suçu sana yükleyelim he. Bari yatıyorsak birimiz yatalım. O kişi de hani yatmaz da mahkeme bir 20 yıl 30 yıl sürer. Hadi diyelim ki yattı. 20 yıl yatacaksa 5 yıl yatırırlar, çıkartırlar. 1999 depreminde 195 kişinin ölümüne sebep oldu denilerek 18,5 yıl hapis cezası verilen Veli Göçer vardı. Müteahhit. Ne oldu? 7 yıl mı? 7,5 yıl mı? Yattı, sonra tekrardan müteahhitliğe geri döndü. <laughs> Bu iş böyle yani. Zengine hiçbir şey olmaz. Yeter ki cebinde para olsun. Burası Türkiye. Olan fakiri olur. Olan garibanı olur. Yıllarca çalışırsın, ömrün biter. Fabrikada çalışırsın. Tazminat alırsın, 3-5 kuruş götürür müteahhite verirsin. Sana bir tane daire verir. Girersin daireye, Allah'ım sana bin şükür dersin. Girdim daireme, oturdum, bir ev sahibi oldum. Tak, sabahında deprem olur, osuruğun korduyum. Ne oldu? Ne olacak? Azrail geldi. <laughs> Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Buraya kadar gelmiş, kanalımıza abone olmamış size sesleniyorum. Abone ol da ölmüşlerin ayrına. <laughs> Bu arada bazı arkadaşlar abi rengini belli et falan diyor.
Rengim kırmızı arkadaşlar. Yani bu ülkede ya şucu ya bucu olmak zorundasın. Yani şucu da değilim, bucu da değilim. Rahatsız olan arkadaşlar yani takip etmeyin, abone olmayın, videoları izlemeyin. Allah'a emanet olun.